Yine İstanbul'un üç büyükleri ilk yarıyı lider kapatamadı.
Takviye bekliyorum yapması gerekiyor ama bütçe anlamında tam olarak kulübü bilmiyoruz ne durumda.
Trivela Spor'dan herkese merhabalar. Bugünkü programımızda Spor Toto Süper Lig'in iki yeni ekibi Hatayspor ve Büyükşehir Belediye Erzurumspor'da yaşanan son transfer gelişmelerini değerlendireceğiz. Bu videomuzu izleyen tüm izleyicilerimizden ve taraftarlardan kanalımıza abone olmalarını, videolarımıza beğeni ve yorum yapmalarını, ayrıca kanalımızda aktif olan katıl butonuna da destek olmalarını rica ediyoruz. Furkan hoş geldin, nasılsın?
Hoş buldum Metehan. Gayet iyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkürler. Cumartesi günü bu iki takımı konuştuk. Bugün çarşamba günü yaklaşık bir dört günlük aranın ardından bu iki takım da cumartesi gününden itibaren önemli gelişmeler oldu.
Hı hı. Evet.
Bunları değerlendireceğiz. İlk olarak Hatayspor'dan başlayalım istiyorum programa.
Hı hı. Öncelikle ben sen konuya girmeden önce şunu da söylemek istiyorum. Bu videomuza Hatayspor taraftarı ve Erzurumspor taraftarından büyük bir destek bekliyoruz. Hem beğeni hem yorum şeklinde.
İnşallah. Aynen.
Ayrıca abone olmayan e, taraftarlar, izleyiciler varsa onlardan da kesinlikle abonelik bekliyoruz.
Şimdi Hatayspor'da dün önemli bir gelişme yaşandı.
Evet.
Hoca bilmecesi sonunda hani son buldu, çözüldü.
Çözüldü.
Mehmet Altıparmak'ın feshedilemeyen bir kontratı vardı. Fakat bu konuda anlaştı yönetim hocayla ve yönetimde daha önceden anlaştığı Ömer Erdoğan'la hemen imzayı attı bir yıllık ve Ömer Erdoğan bu sabah ilk antrenmanına çıktı takımla beraber.
Hı hı.
Mehmet Altıparmak da zaten Kasımpaşa'ya gitti biliyorsun.
Hı hı.
Ömer Erdoğan iddialı açıklamalarda bulundu. Savaşacağız dedi. Çok mücadeleci bir takım olacağız dedi. Neler söyleyeceksin? Şimdi Ömer Erdoğan'ın Karagümrük kariyeri çok iyi.
Aynen.
Çok önemli işler yaptı orada ama neden gönderildi onu anlamadık zaten o dönemde.
Ya orada bir anlaşmazlık oldu iki, e, yönetimle başkan arasında.
Başkanla.
Şey yönetimle teknik direktör arasında.
Şimdi sen Hatayspor taraftarları da Ömer Hoca konusunda bölünmüş durumdalar. Hani bir yanı doğru tercih diyor, bir yanı da biz bu tecrübesiz hocayla Süper Lig'de ne yapacağız düşüncesindeler ve bu anlaşmada bir yıllık. Hani uzun vadeli bir anlaşma değil.
Hı hı.
Ben buradan şunu çıkarıyorum. Eğer Ömer Erdoğan bir ilk beş altı haftada kötü başlarsa yollar direkt ayrılacak.
Hı hı.
Benim düşündüğüm bu. Senin yorumun ne olur Ömer Erdoğan'la alakalı Hatayspor'un Ömer Erdoğan tercihi için?
Hı hı. Şimdi öncelikle Hatayspor taraftarlarının e, yüreğine su mu serpelim veya rahatlatalım mı diyelim. Rahat olsunlar. Ömer Erdoğan iyi bir tercih. Şimdi şöyle e, dedikleri gibi Süper Lig'de tecrübesi olmayan bir hoca ama şimdi Ömer Erdoğan'ın almış olduğu eğitimler, onun dışında Karagümrük'teki on bir maçlık serüveninde yenilgi almaması.
Çok iyi. on iki başlı bir mağlubiyeti var. İlk maçında Bursa'ya yenilmişti son dakikada.
Evet doğru aynen. Ee, ondan sonra on bir maçta yenilgi almadı, yani o anlamda söylüyorum.
Evet, aynen.
Ee, o yüzden hani Ömer Erdoğan bir de çıkarmış olduğu kadro, e, kafa yapısı, mantalitesi gerçekten bizim sevdiğimiz hoca tarzlarına uyan bir hocaydı. Ve Ömer Erdoğan da Karagümrük'ten bana göre haksız bir şekilde gönderildi. Şimdi Hatayspor'da konu şu. Ömer Erdoğan iyi bir hoca. Yani ben Hatayspor'da <clears throat> başarı yapabileceğine inanıyorum. Hani belki bazıları diyecek hani hangi isim çıkartacaksın olumsuz söylüyorsun diyecek ama hani olumlu olan, iyi olan isimleri her zaman ön plana çıkartıyoruz.
Tabii.
Ömer Erdoğan benim sevdiğim isimlerden birisi hoca anlamında. Ama Hatayspor'da önemli olan nokta şu. Ömer Erdoğan iyi ama bunun eline nasıl bir kadro verebilecek yönetim? Şimdi soru işareti zaten o. Geçen hafta da onu konuştuk. Şimdi biz programı yaptık. Program bittikten sonra Mina açıklandı. İşte iptal oldu tabii ki.
İptal oldu.
Ardından e, Ruben Ribeiro ismi çıktı. Ardından Vasquez
Pablo Pablo Santos ismi çıktı. Ee, Bragalı stoper.
o dün çıktı ama e, programdan sonra biliyorsun Şilili oyuncu çıktı ilk öncelikle. Şey pardon Şilili oyuncu diyorum. E, Sanchez ismi çıktı. E, ama aynen ama hiçbiri resmi olmadı ki zaten Mina iptal oldu.
Arjantinli sağ bek.
Ruben Ribeiro hala belirsiz. E, onun dışında Sanchez de belirsiz. Şu anda Hatayspor'da resmi bir transfer sadece Boupendza var.
Bir de Hatayspor'da Popov varken sağ bekte Sanchez transferi sence mantıklı mı? Hani sol beke direkt bir yabancı bulunsaydı hemen mesela.
Ya şimdi şöyle bir durum var. Popov yere geliyor, ön libero'da da oynayabiliyor mesela. Acaba öyle bir şey mi düşünüyor Hatayspor da? Ben Hatayspor yönetiminin hala şu transfer politikasını anlayabilmiş değilim. Şimdi Hatayspor zaten bir kere forvet hattına resmen kurşun değil füze attı. Ama tersten füze attı. Yani Boupendza'yla bu iş gitmez ki. Boupendza T F F birinci için bile yetersiz bir oyuncu. Hani bak Dame Diop nasıl Hatayspor'a transfer oldu devre arasında? Biz ne dedik? T F F birinci için bile yetersiz oyuncu dedik. Ya Boupendza'nın Dame Diop'tan bir farkı var mı? Allah aşkına soruyorum sana.
Peki e, ilginç bir isim geçiyor. Gelirse ben iş yapacağını düşünüyorum. Mame Diouf. Çok kariyerli bir oyuncu ve
<laughs> Mame Diop muhteşem oyuncu. Ya şöyle muhteşem oyuncu bak.
hani
Mame Diop'un kariyeri aslında aşağı doğru gidiyor.
Stok'ta
Aynen aşağı doğru gidiyor ama Hatayspor için çok fazla bir oyuncu. Yani ligimiz içinde orta seviyenin bir tık daha üstünde bir oyuncu. Ben iş yapacağını düşünüyorum ama Hatayspor'un yani elle tutulur oyuncular alması gerekiyor. Hatayspor maalesef bunu yapamıyor şu anda.
şu an Pablo Santos'la anlaşıldı gibi gözüküyor. Ben iyi bir transfer olarak görüyorum.
Yok, anlaşılmadı. Şu anda isim çıkıyor.
Bir yıllık kiralık geliyor ama hani tek anlaşılan isim o gibi gözüküyor.
Ya şu an Hatayspor'da anlaşılan bir isim yok. Ömer Erdoğan ve Boupendza dışında. Sadece söylenti geçiyor. Minare bile anlaşılamadı. Hatayspor yönetimi bir de gitti oyuncularda hani tam elle tutulur oyuncular gitmiyor. Pablo Santos çok iyi bir isim. Ona ayırıyorum.
O iyi isim.
İyi bir stoper ama Sanchez de iyi bir oyuncu ama şimdi şöyle bir durum var.
Aynen. Sanchez de iyi oyuncu bence sağ bek. Çok istikrarlı bir oyuncu.
Popov varken oraya bir oyuncu transferi soru işareti.
Aynen. Sol beke yabancı bakılmalıydı bence direkt.
Aynen. Sol tarafa, orta sahaya, kanatlara, forvete bir tane daha yabancı.
Tabii.
Ya Hatayspor yönetimi çok geç kalıyor. Ligin tam başlamasına şu anda bir ay var. E bir ay var ama aslında bir ay yok. Şimdi oyuncu gelecek. Bunun alışma süreci, hazırlık maçı, kendini hazır tutma durumu yaklaşık bir hafta iki hafta götürecek.
Tabii.
E kalacaksan iki hafta. Hatayspor yönetiminin acilen bugün çarşamba biz programı çekiyoruz. Hafta sonuna kadar yaklaşık bir dört tane isim açıklaması gerekiyor ve bu isimlerin kesinlikle Hatayspor takımına uyum sağlayacak isimler ve elle tutulacak isimler olması gerekiyor. Ömer Erdoğan'dan yana hiç şüpheleri olmasın.
Ömer Erdoğan'ın elinde iyi malzeme olduğu sürece Ömer Erdoğan bu takımı hazırlar. Çünkü Ömer Erdoğan'ı biz futbolculuğundan biliyoruz. Hırslı, her zaman kazanmak isteyen, hiçbir zaman pes etmeyen örnek bir isim.
İyi de bir örnek bir örnek bir karakter.
O yüzden Ömer Erdoğan ismi Hatayspor taraftarını da, halkını da, şehrini de kucaklaştıracak bir isimdir.
Aynen.
Ama yönetimin yapacağı transferler çok önemli.
Bir de çok önemli kulüplerde staj yaptı. Dortmund, Gladbach, Leverkusen, Chelsea.
Leverkusen, aynen.
Çok önemli kulüplerde hani antrenörlük deneyimleri kazandı orada hani staj yaparak.
Hı hı. Bir de derli toplu Ömer Erdoğan. Yani böyle e, nasıl diyeyim sana, hiç beklemediğin hareketi yapabilecek bir isim değil.
Aynen.
Derli toplu yani.
Katılıyorum. Ya aslında Hatayspor'da ismi geçen oyuncular çok iyi oyuncular eğer gelirlerse. Mesela Ruben Ribeiro cidden iyi bir on numara.
Ya şimdi şöyle bak, Ruben Ribeiro'ya
İsmi geçen oyuncular iyi ama yönetimin hani bu oyunculara bir an önce imza attırması lazım.
Şimdi Ruben Ribeiro'ya bir vurgu yapacağım. Şimdi Ruben Ribeiro otuz üç yaşında, otuz dörde gidecek. Şimdi T F F birinci Lig'inde olsaydı tamam derdim. Ama şimdi Süper Lig'e geldin. Ruben Ribeiro ismi tamam Lizbon'da da oynadı ama Lizbon'dan itibaren kariyeri onun da düşüşte.
En son Guimarães'leydi bu sene.
Aynen. Yok, Gil Vicente'ye döndü. En son şeydeydi. E, tekrardan bakacağım.
Bu sene Guimarães'le kapattı sezonu.
E, takım şeyi telaffuzunu yanlış. Al Ain'de oynadı. Al Ain'den Vicente'ye geldi.
Aynen Vicente.
Yani Guimarães'te falan zaten oynamadı. Şimdi şöyle bir durum var. Ya bu oyuncunun da kariyeri aşağı doğru gidiyor. Nasıl Diop'un da aşağı doğru gidiyor, bunun da aşağı doğru gidiyor. Şimdi bunu objektif bir şekilde söylememiz gerekiyor. Şimdi bu oyuncuları alacağın yerde Sivasspor'un almış olduğu Jorge Felix gibi, Gaziantep'in almış olduğu gibi Kojul gibi, Bosnalı ama Pogon'da oynayan, Polonya Ekstraklasa'da oynayan böyle oyuncular alacaksın.
Bosnalı oyuncu. Aynen.
Ben geçen hafta Cumartesi günü şunu söyledim. Dedim ki Hatayspor sportif direktörleri veya futbolcu izleme komitesindeki isimler futbolcuları nasıl izliyorlar? Hangi futbolcuları kim öneriyor bunlara? Ben bunları anlayamadım. Hatayspor hala yanlış oyuncular gitmeye devam ediyor. Hatayspor'un şu çıkan isimlerde bir tek iyi isim var. Pablo Santos ismi. Defans hattını toparlayacak bir isim ama hücum hattı, kanatlar maalesef Hatayspor yanlış yapmaya devam ediyor. Bunu söyleyeyim.
Yani Cisse ile Junior Fernandes de Alanya'ya geldiğinde düşmüşlerdi ama Cisse de Türkiye'de kendini buldu.
Hayır ama yok ama bak düşmediler onu. Şöyle
Mame Diouf da burada kendini bulabilir eğer gelirse.
sen şimdi çok yanlış yere vurgu yaptın. Şimdi Fernandes düşmedi. Fernandes döktürüyordu Dinamo Zagreb'de bir. Biliyorsun benim çok yakından takip ettiğim bir oyuncuydu o zamandan beri. Türkiye'de ismini bilen yoktu. Onun dışında Papiss Cisse zaten şöyle tamam. Papiss Cisse Cisse gitti ama Papiss Cisse'nin şeyini biliyorsun, istatistiklerini biliyorsun.
Çin'e gitmişti Cisse.
otuz maçta kaç gol vardı? yirmi iki gol vardı, on sekiz gol vardı.
E, Wagner Love da buraya geldiğinde bitmişti. Alanya'da kendini buldu.
Wagner ama şimdi bak şöyle bir durum var.
Diouf da öyle olabilir Hatay'da.
Wagner Love ve Papiss Cisse gibi isimler çok daha kariyerli bir isimler. Şimdi sen Pape Diop'la, şey Mame Diop'la onları yan yana koyamazsın. Şimdi şöyle bir durum var. Ben sana şimdi bir tane daha oyuncu söyleyeceğim. Onun da diyeceksin ki kariyeri bitmişti diyeceksin. Aslında bitmedi. O oyuncu da muhteşem oynuyor. Şimdi sana Çin Ligi'nden bir oyuncu söyleyeceğim. Givanil the Hulk. Kaç yaşında? otuz dört yaşında. Şimdi bu oyuncu bitti diyebilir misin?
Yok canım, bu çok üst düzey bir oyuncu.
Aynı. Aynı. Papiss Cisse de aynı. Wagner Love da aynı. Hiçbir farkları yok. Onlar da aynı seviyedeler. Ama Mame Diouf, Stoke City'de bile forma şansı bulamayan bir oyuncu. Yani zaten bir de direkt bir golcü değil. Hani leblebi golcü tabirimiz var ya bizim. Öyle bir oyuncu değil. O yüzden Hatayspor maalesef yanlış yapıyor. Ama Pablo Santos ismi cuk diye oturur. Bunu söyleyeyim.
O zaman sözün özü Hatayspor'un transferlerini bir an önce yapması lazım deyip Erzurumspor'a geçelim diyorum.
Ya bir an önce yapması lazım. Bir an önce yapması lazım. Hatayspor taraftarları bizim yorumlarımızı hani zaten yanlış anlamazlar, ben biliyorum. Çünkü biz hep objektif bir şekilde yorum yapıyoruz sezon içinden itibaren. Transferlerde maalesef Hatayspor yönetimi yanlış gidiyor ki taraftarlar da bizi ortak düşünüyor. Diyorlar ki biz bu kadroyla, bu yapılanmayla küme düşeriz diyorlar.
Erzurumspor'a geçelim.
Hı hı.
Erzurumspor'da bayağı bir gelişme yaşandı dört gündür.
Evet.
Ee, İbrahim Sehiç'in Konyaspor'la anlaşması ee, bir hayal kırıklığı yarattı ama taraftarlar da yönetime de hak verdiler bu konuda.
Hı hı.
Özellikle Sehiç'in tutarsız davranışları vardı maalesef. Ona geleceğiz özellikle ama ilk dünden başlayalım. Arturo Mina ile iki yıllık imza yapıldı ve Erzurumspor bence çok önemli bir oyuncuyu kadrosuna kattı.
Hayırlı olsun diliyoruz tekrardan. Mina iyi bir isim.
Benim kendi düşüncem. Gündemde Yeni Malatya'dan iki oyuncu daha var. Michel Donald ve İslam Şebakye.
İşte ben buna karşıyım.
Ee, Romanyalı çok iyi bir on numara Cristian Budescu var.
Konstantin Budescu.
Konstantin Budescu, özür diliyorum. Ee, Şilili oyuncu Esteban Pavez var. Yasmin Cuk'un yerine düşünülüyor altı numara.
Evet.
Ki o da gayet iyi bir oyuncu. Ben, benim beğendiğim bir isim. Ee, Erzurumspor'da benim gördüğüm iki sene önceki Süper Lig'e çıktığı hale göre Erzurumspor çok iyi oyunculara gidiyor şu an. Hani gözüken o.
Vallahi Mina, bak ben şöyle söyleyeceğim.
Ben Donald ve Şebakye konusunda seninle ayrılıyoruz biliyorum ama ben o iki oyuncunun da gayet iyi isimler olduğunu düşünüyorum.
Evet, orada ayrılıyoruz.
Bence Yeni Malatyaspor'un küme düşmesinin problemi oyunculardan kaynaklı değildi. Yönetim problemi. Sen devre arasında Jahovic ve Guilherme gibi iki tane oyuncunu bir iç pahasına verirsen bedavaya neredeyse, takımdaki oyuncularına ödeme yapamazsan, takımı başıboş bırakırsan o takım da küme düşer zaten.
Ya zaten öyle. Hı hı. Hı hı.
Hadi federasyon kurtardı Malatya'yı ama ben orada futbolculara suç bulmuyorum.
Hı hı.
Şöyle, işte orada tüm suç bence Başkan Adil Gevrek'teydi.
Yok zaten hani
Ee, Jahovic'i yollayıp Umut Bulut'u alırsan tabii küme düşersin.
hı hı.
Hani baktığın zaman Guilherme'yi yollayıp Burkina Faso'dan on dokuz yirmi yaşına bir oyuncu alırsan küme düşersin. Bence Donald da Şebakye'de iyi yönetilen takımlarda gayet iyi oyuncular.
Hı hı.
Donald'ın Sergen Yalçın'daki performansını biliyoruz. Şebakye'nin de biliyoruz.
Hı hı.
Ben iki oyuncunun transferini de mantıklı buluyorum. Ayrıca çok iyi bir kalecinin de ismi geçiyor. Hırvatistanlı Lovre Kalinic.
Aynen o iyi isim.
O da sol ayaklı bir kaleci bu arada, aynı Sehiç gibi.
Hı hı.
Erzurumspor'un transfer gündemindeki oyunculara ne dersin? Bence Erzurumspor iyi oyuncularla ilgileniyor. Yorumun ne olur?
Şimdi ben bir e, başlayayım baştan.
Tamam.
E, öncelikle Konstantin Budescu benim zaten Romanya Ligi'nden beri takip ettiğim bir oyuncu olduğu için ideal bir transfer ve çok iyi bir transfer. E, en son biliyorsun El Şabab'da oynuyordu.
Suudi Arabistan'da.
Kiralık bir şekilde Astra'ya geri döndü.
Aynen.
E, başlangıcı zaten Petrol Ploiești'de U on dokuz takımında başladı. Ardından A takımına çıktı zaten. E, onun dışında zaten biliyorsun Çin Ligi'ne gitti. Yani Petrol'den sonra tabii Astra'ya gitti. Astra'dan sonra Dalian Yifang'a gitti. Şu anda Dalian Yifang'ı biliyorsun Rafael Benitez çalıştırıyor ama o zaman da zaten başka isimler vardı. Ardından tekrardan Astra'ya geri döndü. Ondan sonra Astra'dan Steaua Bükreş'e gitti. on numara pozisyonunda hem forvetlere besleyen bir oyuncu hem de e, skor üreten bir oyuncu. Yani şu an baktığın zaman da Obertan'ın da çok önünde bir oyuncu.
Onun dışında Hamrun da çok önünde bir oyuncu.
Bir de Astra'da şampiyonluk yaşadı.
Şampiyonluk yaşadı.
Hocası da Sumudica'ydı ki Astra'nın Romanya'da şampiyon olması muazzam bir olay yani.
Evet. Kesinlikle. Orada biliyorsunuz tabii bir ambargosu vardı yıllarca.
Cluj var.
Kulücü vardı ayrıca. O yüzden Budescu Erzurumspor taraftarına heyecanlı anlar yaşatabilecek ve yaşatacak da bir oyuncu.
Tabii.
Onunla zaten kefilim. Çok beğendiğim bir transfer. İnşallah gerçekleşir. Şu anda söylenti var.
İnşallah.
İnşallah gerçekleşir. Onun dışında Kalinic ismi zaten ikimizin de ortak görüşü. Çok iyi bir kaleci. Seyit'i aratmayacaktır ki ben Seyit'ten de iyi olduğunu düşünüyorum.
Aynen. Ki için de zaten Erzurumspor'a resmen yamuk yaptığını söyleyebiliriz.
Aynen, kesinlikle yanlış oldu.
A amiyane tabirle.
Yani A Spor'da Hatayspor'un paylaşımına gülücük atıp yalan diyen bir oyuncu, ardından Konyaspor'la anlaşması da çok bir garip.
Aynen. Bir de
Bir de şöyle bir durum var, ona vurgu yapacağım. Sen beni kesme.
tabii.
Eşi diyor ki işte şehri beğenmiyor.
Yok yok. Ben de tam ona değinecektim.
Yani Konya ile Erzurum'un hiçbir farkı yok. Onu söyleyeyim.
Aynen öyle.
Hani İstanbul Erzurum desen anlarım ama aynen.
Hani İzmir, Erzurum desen imkan, sosyal imkan anlamında da Konya ile Erzurum arasında bir fark yok ki, onu anlamadım.
Burada bir maddiyatın işin içine girdi belli oluyor. Yani atıyorum Erzurum'un yedi yüz bin verip atıyorum Konya'nın da dokuz yüz bin vermesi falan.
Ama Konya ile altı yüz bin euroya anlaştığı söyleniyor ki Başkan Hüseyin Üneş en son yedi yüze kadar çıkmış.
Bilmiyorum. Hı hı.
Ama yeter ki gel demiş artık hani çünkü kampa başladık.
Vallahi ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Sehiç üç kere oyalamış yani.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Seyit'e veren yedi yüz bin euro da çok fazla. Bir kaleci için.
Ya tabii zaten çok rahat bulursun oyuncu yani, orada bir problem yok.
Aynen, çok fazla yani.
Hiçbir oyuncu vazgeçilmez değil.
Yani Erzurumspor için ben hayırlı olduğunu düşünüyorum.
Ki Sehiç de iyi bir takıma gitmiyor. Konyaspor da çok sıkıntılı bir takım.
Aynen.
Defoları olan bir takım. Hani yönetim problemleri falan bile var Konyaspor'da.
Kesinlikle. Şebake ile Michel Danat'a geleceğim. Ben Şebake ismine kesinlikle karşıyım. Mina geldi. Mina'nın yerine zaten yerli anlamında iyi oyuncular var şeyde, Erzurumspor'da.
Stoper hattında.
Aynen. O yüzden hani Şebake ismine ben kesinlikle karşıyım. Michel Danat da yine yüzde elli yüzde elli değilmiş. Şimdi şöyle, zaten Yeni Malatyaspor'da ben suçu oyuncuya atmıyorum. Yönetim zaten rezaletti ama Michel Danat da Malatyaspor'da resmen bir senesini heba etti. Şimdi ben her zaman şunu söylüyorum. Alt taraftan gelip de üst takımdan transfer yapıyorsan çok aşırı fazla yapmayacaksın. Ya iyi oyuncuları alacaksın. Mina nokta isim. Onun dışında Michel Danat ismini ben zaten hani şöyle söyleyeyim sana, çok daha iyi oyuncular bulursun Avrupa'da. Ve hani maliyet anlamında sana bir külfet olmayacak oyuncuları bulursun. Ben çünkü Michel Danat ismine şöyle de karşıyım. Yeni Malatyaspor kümeye düştüğü zaman da gülücükler saçan bir oyuncuydu yani Michel Danat, Şebake ile beraber. O yüzden ben Michel Danat ismine burada sıcak bakmıyorum. Erzurumspor çok daha iyi oyuncular bulabilir iyi maliyette.
Arturo Mina da ağlayan oyuncuydu biliyorsun.
Arturo Mina her zaman savaşan, takımı için nerede ne olursa kendini gösteren bir oyuncu.
Aynen öyle. Mina'nın yanına bir tane yabancı sol stoper gelebilir mi? Pazdan gibi.
Vallahi eğer iyi oyuncu gelecekse gelsin ama şimdi şöyle, şimdi şöyle ben çok fazla dadamaması gerekti.
Ankara Gücü'nde büyük bir ödeme problemi var çünkü Pazdan'ı koparabilir Erzurum oradan.
Bak ben bunu sezon başından beri hep söylüyorum. Sen çok iyi bir şekilde biliyorsun. Ben ne diyorum? Alt taraftaki takımlar üst tarafa çıktığı zaman da üst taraftaki oyunculara dadanmayacak. Şimdi Sivasspor niye dadanmıyor? Nasıl buluyor gidiyor şeyden oyuncu alıyor Polonya'dan?
Ya Sivasspor da küme düşen takımdan oyuncu aldı. Caner Osman Paşa'yı aldı.
Yok. Bir dakika ama yerli oyuncu, bak yabancı diyorum ben.
İlk on bir oynattı. E Ümraniye'den oyuncu aldı T F F birinci.
Tamam Ümraniye'den aldı da Ümraniye düşen bir takım değil diyorum sana.
Lig'den. Aron'u aldı.
Bak ben sana diyorum ki düşen takım diyorum.
Ya küme düşen takımda şöyle bir şey var.
Ben sana düşen takım diyorum. Bak ben sana şunu söylüyorum. Bir dakika.
Bu sene üç tane takım küme düştü. Üçünde de problem yönetimde.
Bir dakika bak.
Oyuncular para alamıyor kaç aydır.
Olayımız o değil bizim. Biz oyuncu anlamında bakıyoruz. Oyuncu iyi de olabilir o takımda, kötü de olabilir.
Yönetim iyi de olabilir, kötü olabilir. Benim vurgu yaptığım şu diyorum. Diyorum ki alt taraftan gelen bir takım yeni bir yapılanmaya ihtiyacı var. Erzurumspor, Karagümrük ve Hatayspor. Bu üç takımın yeni yapılanmaya ihtiyacı var. Şimdi Erzurumspor gidiyor, yeni oyunculara gidiyor. Hatayspor yeni oyunculara isimleri çıktı.
Mecburen gidiyorlar.
Gitmeyecekler. Neden gitmeyecekler? Şimdi sana örnek vereceğim. Gaziantep F K yeni çıktı geçen sene lige. Süper Lig'den aşırı bir oyuncu transferi yaptı mı?
Yok orada ama şöyle bir durum oldu. Şumudica kendi oyuncularını getirdi.
E, tamam getirdi.
Kendi menajeriyle.
Tamam getirdi. Şimdi yani şöyle söyleyeceğim sana. Takımın başında yer alan yöneticiler sonuçta futbolları anlayan isimler olması lazım ki takım yönetsinler. Bu oyuncular da oyuncu bulamıyorlar mı? Bulurlar. Bulmaları gerekiyor. O zaman bunu bulamıyorlarsa gidelim sen de ben görev yapalım. Zaten sen de ben gitsek çok daha iyi transfer yaparız. Bunu zaten hep söylüyoruz da. Şimdi sen gittiğin zaman da oraya işte Maxim gibi oyuncular bulacaksın. Joao Felix gibi oyuncular bulacaksın. Onun dışında işte kendi liginde oynadığı ligde isim yapan isimleri bulacaksın. Yani Süper Lig'de ben zaten bulur herkes. Herkes Şabaki al der.
Ama şöyle bir durum var.
Herkes Michel Donald al der.
Ya Gaziantep F K o konuda çok doğru bir örnek mi bilmiyorum. Çünkü Gaziantep'in inanılmaz bir maddi gücü var.
Doğru örnek.
Arkasında çok büyük güç var.
Ama şöyle bir durum da var.
Siyasi gücü de çok yüksek.
Bak hiç onları karıştırma.
Antep'in. Öyle ama Türkiye'de öyle yani.
Şimdi şöyle, şimdi şöyle bir durum var. Tam Türkiye'de öyle de şöyle bir durum var.
Öyle yani.
Transferde siyaset geçmiyor.
Ama yok şöyle bir şey var.
Oyuncu izlemede siyaset geçmiyor. Bir dakika.
Hayır.
Oyuncu bir dakika.
O Sumudica biliyorsun, Sumudica tamamen kendi oyuncularını getirdi oraya. O oyunculara nasıl o paraları verebildiler?
Ya tamam da tamam da getiriyor da şimdi şöyle bir durum var bak.
Kolay olmuyor yani.
Şimdi Kayode Sumudica'nın oyuncusu mu? Twumasi Sumudica'nın oyuncusu mu? Maxim Sumudica'nın oyuncusu ayrı. Onun dışında Güray Vural.
Maximo'nun, Alin Tosco'nun, Junior Moraes onun, çoğu onun oyuncusu.
Güray Vural Sumudica'nın oyuncusu mu? Jiliboji Sumudica'nın oyuncusu mu?
Ya menajerinin oyuncusu onlar hep çoğu.
Yani baktığın zaman da sekiz dokuz tane oyuncu Sumudica'nın oyuncusu değil. Yani saydığın oyuncular üç tane oyuncular. Yani Sumudica'nın oyuncusu diye burada hani farklı bir şey söylememize gerek yok. Şimdi Konstantin Budescu atıyorum sana.
Çok iyi oyuncu gelirse müthiş ya.
Bak şimdi atıyorum sana. Bu bir hocanın bir ismin arkadaşı veya oyuncusu mu? Değil. Böyle oyuncular alacaksın.
Ama şöyle bir durum var. Hani baktığında bence ben bunu görüyorum hem Hatayspor'da hem Erzurumspor'da.
Yanlış yönetiliyorlar. Ben bunu söylüyorum.
Transferi hocalara bırakmak istemiyorlar, görünen o. Çünkü hocalara bırakırsa durum daha vahim olacak yani.
Şimdi şöyle bir şey var. Hayır, şimdi şöyle bir şey var. Oyuncu yani bir takım bir hocayla anlaşıyorsa hocaya bırakacaksın. Şimdi sana soruyorum. Senle ben gidelim. Şu an mesela diyelim biz İstanbulspor'u çalıştıralım diyelim. Tamam mı? Yönetim bizi takımın başına getirsin ama transferleri bize bırakmasın. Bizim sistemimize uymayan oyuncuları getirsin. Yani bu hoca ne yapacak takımda?
Ama istifa edip gitsin o zaman o da.
Hayır, sana örnek veriyorum şimdi sen şirkettesin. Senin işine uymayan bir eleman gelse sen onunla çalışabilir misin?
Ya tabii orada ama şöyle bir fark var bence. Şimdi futbol takımı ile şirket olayı farklı. Şu açıdan diyeceğim. Şimdi burada hani futbol takımında hocalar inanılmaz paralar kazanıyor ama şirketle ya da bir iş yerindeki olaylar farklı. Bir de şöyle bir durum var. Zaten bizim ülkemizdeki hocalar atıyorum beşinci hafta bir yerden kovuluyor, dokuzuncu hafta bir yerle anlaşıyor.
O zaman o hoca oraya gelmeyecek. Öyle prensipleri varsa.
Ya zaten şöyle yapması lazım.
Şunu desin yönetime: benim istediğim adamları almıyorsanız anlaşmayalım. Bu kadar basit.
Yok şöyle diyeceğim. Aynen onu diyecektim. Yani bir hoca takımla görüşüyorsa takıma diyecek ki ben kendi istediğim oyuncuların alınmasını istiyorum.
Tabii.
Eğer yönetim de ona derse ki biz hocaya bırakmıyoruz, biz kendimiz transfer ediyoruz diyorsa o zaman hoca da o takımla anlaşmayacak. Neden? Çünkü istemediği oyuncular gelecek otomatikman. Şu örneği vereceğim. Şimdi diyelim ki Ömer Erdoğan'ın sistemi dört üç üç. Atıyorum hocanın istediği oyuncular alınmayacak. E, gelen isimler de dört dört ikiye uygun. Şimdi Ömer Erdoğan ne yapsın orada?
Tabii.
Bu ayrı. Ama Ömer Erdoğan eğer başta bu söylenip kabul ediyorsa Ömer Erdoğan da buna tabii boyun eğecek. Bu ayrı bir şey. Ama ben her zaman söylüyorum, hocaya transferlerin bırakılması gerekiyor bence. Ha şöyle olacak.
Vallahi,
Yönetimler desin ki hocaya bizim bir menajerimiz var. Menajerimiz senin istediğin oyuncuları sen ona söyle. Ha de ki mesela atıyorum ben sağ kanat oyuncusu istiyorum, forvet istiyorum, sol bek istiyorum, sol açık istiyorum. Menajerimiz tarasın, e, raporları çıkarsın, sana isimleri sunsun. Sen buradan seç, beğen, sana oyuncular gelsin. Bak böyle sistemde çalışmaları lazım ama bunu da yapmıyorlar. Yani her takımda böyle ciddi sıkıntılar oluyor. Ben her zaman şunu söylüyorum. Yani alt taraftan çıkıp da üst tarafa gelen takımlar çok fazla üst taraftaki oyunculara dadanmayacaklar.
vallahi ben şunu söyleyeceğim. Ben Türkiye'de transferi hocalara bırakmam. yirmi oyuncu gönderip otuz oyuncu aldıran hocalar var. Ondan sonra birçok kulüp batıyor.
Ya bu ismi, ben şöyle söyleyeyim.
Kesinlikle bırakmam.
İs, isme göre değişir.
Birçok hocaya bırakmam.
Ben isimleri sayayım mı yine?
Zaten isim yok, sayma. İsimleri belli ve isimleri mimli zaten o hocaların.
Belli. Biz hep söylüyoruz. Çantacı hocalar hep söylüyoruz.
Boş ver, isimlerini söyle, merkez biliyor. Artık kapatalım.
Hı hı. Aynen.
Çünkü daha göz önünde olan insanlar var. Onlar söylesin. Niye sürekli biz söyleyelim modundayım ben.
Kesinlikle. Hı hı. Hı hı.
Kapatıyoruz artık.
Buradan
Güzel bir program oldu, tartışma <laughs> oldu.
aynen tartışmalı oldu ama biz yani yapılması gerekenleri söylüyoruz her zaman.
Aynen öyle.
Ee, zaten bazen programlarda zaten her zaman olması gerekiyor. Her zaman aynı düşünce diye bir şey yok.
Tabii ki.
Sürekli zaten herkesin düşünceleri farklı.
Kesinlikle.
Ee, futbolda da zaten böyle olur. Bir oyuncu bir yere seçer. Mesela öbür tarafı seçmez. Senle ben de bir düşüncede aynı olmayız.
Tabii.
Farklı şeyi seçeriz. Bunlar olan şeyler. Ee, Hatayspor'la Erzurumspor'dan bu haftalık kesinlikle transferler bekliyoruz. Çünkü artık
Bir de Obertan'la Hamrun kaldı. E, lafını kesiyorum.
evet, Jukurta Hamrun kaldı.
Yenilediler. Aynen.
Ee, Obertan da kaldı.
Obertan da bir yıl yeniledi.
Onun dışında
Ömer de Alanya'ya gidecek gibi duruyor Erzurum'dan.
Ömer Şişmanoğlu da gidecek gibi duruyor. O sorun zaten yönetimle oyuncu arasında çözülecek. Onun dışında Hatayspor ve Erzurumspor taraftarlarından videomuza beğeni ve yorum bekliyoruz ve rekor bir izlenme bekliyoruz kesinlikle. Çünkü iki taraftarı da bir buluşturan bir video oldu.
Aynen.
Ee, zaten sezon içinde Süper Lig programlarımızda biz fazla hani bu iki takım ve işte Karagümrük zaten geldi. Karagümrük maçlarını konuşacağız. Eğer Adana Demirspor da gelirse federasyon kararıyla bu dört takımın maçlarını konuşmayı düşünüyoruz. Çünkü Süper Lig'deki diğer takımlardan biz hiç destek almadık bu sene.
Evet.
Transfer programında bile destek almadık. O yüzden hani bu dört takımı Süper Lig maçlarında konuşmayı düşünüyoruz. Sizden bu videomuza beğeni, yorum bekliyoruz. Abone olmayan herkesten de abonelik kesinlikle bekliyoruz.
Ben de sana teşekkür ediyorum. Bir dahaki programda görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere, sağ ol.
Trivela Spor'da bugünkü yayınımızda hem Hatayspor'un hem de Erzurumspor'un transferdeki son gelişmelerini değerlendirdik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese iyi günler, hoşça kalın.
Hoşça kalın, iyi günler.